代々木、代々木。お出口は左側では、飯田橋、飯田橋。お出口は。
Başlıktan da gördüğünüz üzere Japonya'dan vloga başlıyorum. Ne zaman başlasam diye düşündüm durdum ama bugün ilk tam günümüz olacak ve harika bir yere geldik. Tam burada başlamanın doğru olacağını düşündüm. Dün saat dört gibi otele vardık ve gerçekten çok yorgunduk çünkü uçuşumuz yaklaşık on beş saat sürdü ve Japonya ile Türkiye arasında altı saatlik bir fark var. O yüzden böyle birazcık kendimize gelmeye çalıştığımız bir gündü dün. Bugün start veriyoruz, gezmeye başlıyoruz ve ilk olarak turistik şeyleri birazcık halledip sonra, e, günün akışında daha lokal, daha ara sokaklara girdiğimiz bir gün gibi devam etsin istiyorum. Şimdi Meiji Tapınağı'na geldik. Burası böyle şehrin içinde hiç beklenmedik bir yerde böyle öyle devasa bir yeşilliğe açılıyor ki çok güzel hissiyatı, böyle kuş sesleri cıvıl cıvıl, her yer yemyeşil. Tabii sonbaharda geldiği için yapraklar da dökülmeye başlamış. Çok etkileyici. Henüz daha tapınağı görmedim. Tapınağa giden yoldayım. Böyle turistik lokasyonlar genelde çok kalabalık olduğu için sabah erken saatlerde buraları tamamlamak da daha iyi olacaktır. Biz yine birazcık geç kaldık sanki bugün. İlk günün o telaşesi, alışma süreci. Turlar geliyor. Turlar gelmeden biz gezelim. <laughs> Değil mi? Evet, tapınağa girmeden önce böyle bir alan yapmışlar. Aynı bizdeki şadırvan gibi. Ellerinizi yıkıyorsunuz. Sonra tekrar ellerinizi yıkıyorsunuz. Ana alana girmeden önce böyle elinizi yıkamanız gerektiğini ve temizlenmeniz, arınmanız gerektiğini söylüyor. Aynı bizdeki gibi.
Abdest alıyorsun resmen yani.
Aynen, abdest gibi. Şimdi tapınağın ana yerine geldik. Burada insanlar dilek tutuyorlar. Şu köşeye gidip dua ediyorlar. Gördüğüm, önce para atıyorlar. Sonra iki kere eğiliyorlar. Ellerini iki kere böyle alkış yapıyorlar. Sonra tekrar eğiliyorlar. Tekrar alkış yapıyorlar ve sonra çekiliyorlar. Dua ediyorlar. Bu arkamda da görmüş olduğunuz iki ağaç karı ve kocayı temsil ediyor ve mutlu evliliğin simgesiymiş. O yüzden biz de burada bir dilek tutmalı mıyız sence? <laughs> Meiji Tapınağı'ndan çıktık. Birazcık gezindik, dükkanlara uğradık. Şimdi bu Tokyo denince akla gelen ilk yere gidiyoruz. Bu e, ünlü yaya geçitleri var ya, meydan. Oraya gidiyoruz. Genelde herkes şey diyor, asla hani fotoğraflarda görüldüğü kadar büyük bir yer değil. Ama o insanların o çizgilerden geçişi ki zaten bence bunu şehrin her yerinde görebiliyorsunuz. Ünlü olmuş bir yer.
Hmm, her yerde zaten öyle yaya geçitleri var Japonya'da ve bayağı bayağı yoğun, meşgul yani hepsi.
Evet, zaten her yer neredeyse öyle. Evet. Özellikle evet.
Şu an bile şu an bile geçiyor olduğumuz herhangi bir yaya geçidi bayağı bir kalabalık mesela.
Mesela burası orada değil, bir sonraki sokağa ama burası da öyle.
Çevirsene.
Her tarafta billboardlar var ve bu billboardların hoparlörleri de var. O yüzden burası şu an o kadar sesli ki. Çok enteresan. Burası e, Tokyo'da, Instagram'da en ünlü, en popüler kafelerden birisi. Ve buraya gelirseniz göreceksiniz ki herkes deli gibi fotoğraf çekilmeye çalışıyor. Ben de çekildim. <laughs> Çekilmedim değil. Ama neden bu kadar popüler diye düşünecek olursak benim çıkarımım e, burada çok fazla böyle Avrupa'yı, burası mesela e, Norveç based, Oslo based bildiğim kadarıyla. Bu tarzda çok fazla kafe yok. Olanlar da zaten çok popülerler. O da bunlardan biri. Yani Avrupa'da içeceğiniz o kaliteli çekirdeği vesaire iyi bir kahve, cappuccino içebileceğiniz sayılı kafelerden biri. Belki o yüzden ünlü. Onun dışında zaten ekstra bir Instagram'da da viral olmuş, popüler olmuş bir yer olduğu için herkes enteresan şekilde çok fazla geliyor. Kızların hepsi tripodla geziyorlar. Tripodlarını kuruyorlar. Çok profesyonel şekilde hiç utanmıyorlar. Mesela TikTok çekenler görüyoruz. Hiç utanmıyorlar. Böyle hiçbir aman hani insanlar bana bakıyor gibi bir şeyleri yok. Çok özgüvenliler. O konuda çok kıskanıyorum. Çünkü ben şu şekilde konuşmaya dahi çok utanıyorum bazen.
Kura'ya geldik sushi yemeye. Bu buranın kesinlikle yapılması gereken o şeyi. Ucuza sushi. Ve burada bu bantlarda geçiyor sushiler.
Hı hı.
Buradan istediğimizi söylüyoruz ve galiba burada duruyor. Ya da biz o numarayı gördüğümüzde alıyoruz.
Biz ne?
Hazır mıyız bu deneyim için?
Evet, hazırız. Çok acıktım bu arada. Sushi ile doyacağımı da zannetmiyorum ama bakarız, tamam olur.
Sonra başka bir şey daha yeriz istiyorsan. seven eleven'dan aldıklarımızı gösteriyorum sabah kahvaltısı olarak. İlk olarak bu ekmek arası yumurtalı sandviçi aldık. Yine ekmek arası reçel, çilekli reçel ve krema. Aslında ben bunun bir tane çok ünlü olanı var. Böyle büyük çilekli. Onu iki gündür arıyorum ama hiçbir yerde yok. Yani gördüğüm tüm seven eleven'lara girdim, bir türlü bulamadım. Ama bunun da bir o kadar, hatta bazıları çok daha iyi olduğunu söylüyordu. Öyle duydum, bakalım. Ve içecek olarak Ali'nin tercihi kivili e, yoğurtlu. Ben de şöyle bir şey aldım. Bunu çok fazla kez gördüm. Elma suyu ve elma sirkesi. Yanlış anlamadıysam. Kulağa enteresan geliyor ve ben sirkeyi çok sevdiğim için sirkeli şeylere genelde hep bayağı bayılıyorum. Merak ettim bakalım nasıl çıkacak ve paketlemesi falan çok tatlı, minicik. Hadi deneyelim. Gel deneyelim birlikte. Şuraya içecekleri koyayım mi önce?
Bak bakalım, ben de sana içeceğim hiç.
Sirkeli bir şey. Nasıl? Bana soğuk yumurta yeme hissi biraz mide bulandırıcı geliyor.
Hiçbir sıkıntı yok.
Güzel mi? Çok güzel. Meyveli yoğurt.
Hmm, bayağı iyi.
Hmm. Benim için.
Şu an bulunduğumuz bölge Ebisu diye geçiyor. Burada geleneksel bir Japon evini görmeye geldik. Metrodan indiğimiz bölge o kadar lokal, böyle insanları gündelik koşturmacasında görebildiğimiz ve turistin çok az olduğu, çok tatlı dükkanlar, çok tatlı mekanlar, böyle binaların mimarisi falan, hayran hayran yürüdük. Ve şimdi gireceğimiz bu ev için o kadar heyecanlıyım ki. Çünkü geleneksel bir Japon evini böyle içten görebilmek harika olacak. Daikanyama bölgesindeyiz. Dün akşam da buraya gelmiştik ama gün batımına gelmiştik. Ee, çok fazla gezemediğimiz için bugünü de yine biraz buraya ayırdık. Hayran kaldım buraya. Bence kesinlikle gel- gelinmesi gereken bir bölge burası. O kadar tatlı dükkanlar, mağazalar ve çok havalı hepsi. Harika yerler var. Şimdi hemen etrafımı, şu an gördüğüm manzarayı size gösteriyorum, çevreyi. Böyle bir yer. Yani Ütopya gibi.
Hiçbir şey çekemedim gibi hissediyorum. Çünkü oldukça yağmurlu bir gün. Bir de bugün arkadaşlarımızla buluştuk. Onlar uzun zamandır Tokyo'da yaşıyorlar. Ve bilen birileriyle gezmek çok daha öğretici oldu bizim için. Bayağı keyifli bir gündü. Şimdi de e, çok ünlü, oldukça popüler bir yere geldik. Hatta bu kadar dolu, kalabalık olmasını beklemiyordum. Teams Lab Planet diye geçiyor. İki tane var Tokyo'da yeri. Biz Planet'e geldik. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Deneyimsel, böyle enstalasyonlu, ışıklı, farklı bir yer. Selam. Arkamdan tam tren geçerken. Bugün hava çok güzel. Günlerden pazar. Dün çok keyifliydi. Arkadaşlarımızla buluşmuştuk. Doyamadık birbirimize. Bugün dedik ki tekrardan buluşalım. Ve pazar günleri ayın ilk haftası ve üçüncü haftası Tokyo İstasyonu'nun arka tarafında büyük bir antika pazarı kuruluyormuş. Birlikte oraya gidelim diye düşündük. Biliyorsunuz ki pazar gezmeyi çok seviyoruz. Böyle bir şeye yine denk geldiğimiz için çok mutlu oldum. Şansımıza bugün kültür günüymüş ve şimdi e, Tokyo İstasyonu'nun karşısında bir gösteri var. Böyle farklı farklı renkli renkli kimonolar falan giymişler. Birazcık izleyeceğiz. Her taraf bayağı yoğun ve çok güzel görünüyor.
Çok güzel görünüyor.
Selam. Bugün günlerden pazartesi ve buradaki artık beşinci günümüz. Gün geçtikçe daha çok alıştığımı ve daha çok bilerek gezdiğimi fark ediyorum. Çünkü ulaşıma alıştık, metro sistemini çözdük. Etrafı, hangi bölgede neler olduğunu az çok biliyoruz. Ama hala gezecek, yapacak çok fazla şey var. Bugün dedik ki Ali ile birlikte ayrı takılalım ve kendimiz bireysel olarak yapmak istediğimiz, gitmek istediğimiz şeyleri halledelim. Ben birazcık daha bugün kırtasiye gezmek, hediyelik eşyalar ya da alışveriş yapmak istiyorum. Ali birazcık daha kamera bakmak istiyor. Daha çok teknolojik yerleri gezmek istiyor. O yüzden dedik ki güne ayrı başlayalım. Sonra akşam yemeğinde tekrardan buluşuruz. Ve böyle daha güzel olacak bence. Çünkü bireysel gezmenin de bir ayrı keyfi var. Birlikte olduğunuzda iki tarafa da uyabilecek programı yapıyorsunuz ya da bir taraf birazcık daha ilgisiz kalabiliyor zaman zaman. O yüzden gezilerde böyle arada bireysel vakitler ayırmak da bence çok önemli. Bugün diyordum ki ya işte Giza tarafına geldim ama keşke gelmeseydim, çok kalabalık, sadece alışveriş yerleri var diyordum ki sonra dünkü uğradığımız o pazarın bugün yine kurulduğunu fark ettim. Ve uzun zamandır almayı istediğim bir trench coat vardı. İkinci el Burberry'nin bir trench coat'unu istiyordum. Hatta Paris gezisinde, Barcelona'da hep böyle aradım taradım, bir türlü kendime uyan, bedeni bana olan bir şey bulamamıştım. Benim yerime Ali bulmuştu. Şimdi dolanırken bir baktım istediğim trench coat ve bence iyi oldu bayağı bedenime. Ee, para çektim. Şimdi onu almaya gidiyorum. Nasibimde varmış diyorum yani. <laughs> Ve fiyatı o kadar uygun ki normal böyle Inditex mağazasından alabileceğiniz bir trench coat'tan belki de daha uyguna denk geldi. Yes.
I will get it. Thank you.
おお、すごい、すごいじゃないですか。いいでしょう。これはね、特別に教えてあげます。
İstanbul. İstanbul. İstanbul.
イスタンブール。
Yes.
偽物でもない。
Turkey. Turkey. Yes.
ろっこの壊れたろっこ集めて、
Thank you.
ありがとう
Arigatou gozaimasu. Thank you. Arkadaşlar, trench coat'u aldım ve giydim. Az önce aldım yani. Çok tatlılardı. Onlar İngilizce bilmiyor tabii. Ben e, Japonca bilmiyorum ama çok iyi anlaştık. Dedim işte para çekip geleceğim şimdi. Beni bekliyorlar falan. <laughs> Geldiğimde nasıl mutlu oldular. Duruşu bu şekilde. Şu an ütüsüz ama oldukça güzel. <laughs> Bu standta üç tane hırka alıyorsunuz ve beş bin yene denk geliyor. Yani üç tane hırka yaklaşık bin lira, bin iki yüz lira gibi bir şey. Thank you so much. Arigato. Bir tane Burberry trench coat aldığım yetmiyor gibi bir de üç tane yüzde yüz kaşmir kazak aldım ve bunun üçünün toplamını bin liraya aldım ya. Ve hepsi farklı renkte ve farklı modelde. Denedim de üstüme de tam oldu. Çok mutluyum ya. Bölge değiştirdim. Bu saate kadar hiç kahvaltı yapmadım, bir şey yemedim ve e, görmek istediğim bir kafe vardı. Onun olduğu bölgeye doğru geldim ve harika bir sokakla karşılaştım. Çok güzel evler var, küçük küçük. Ve gezerken en sevdiğim şey galiba böyle hiç beklenmedik yerlerde çok iyi sokaklara denk gelmek. Az önce gezdiğim yerler benim için fazla kargaşalı, turistik, mağazalar, bilindik yerler, evet, ama beni asıl etkileyen, böyle asıl gezmekten keyif aldığım yerler aslında böyle gündelik yaşantının olduğu ara sokaklar, e, insanları izlemek. Burası mesela tam o yürümek isteyeceğim, görmek isteyeceğim yerlerden birisi. Birine önersem turistik bir yer mi ya da görülmesi gereken bir yer mi? Hmm, herkes için değil. Herkesin çünkü zevki, gezme biçimi farklı ama benim açımdan bu sokak tam olarak görülmesi gereken, böyle Tokyo'nun nasıl bir yer olduğu, nasıl bir şehir olduğu hakkında bana en çok bilgi veren yerlerden birisi. Bakar mısınız ne kadar arkamdan geçen insanlar, sokak, her tarafta bu elektrik telleri olması gerektiği gibi, yani turistler için yapılmamış, tam olarak yaşantının içinden bir yer. Çok güzel.
Günaydın. Bugün Tokyo'daki son tam günümüz. Hazırlandık. Dün bunu pazardan almıştım arkadaşlar. Bakar mısınız ya ne kadar iyi. O kadar kaliteli ki. Biz buraya tam on üç tam günlüğüne geldik diyebiliriz. Aynen on üç günlüğüne geldik. on üç gün için kıyafet ayarlamak çok zor. Normalde gün gün kombin hazırlarım. Ama buraya onu yapamadım. Sadece basic olabilecek tüm parçaları aldım. Bir tane gömlek, iki tane blazer, bir tane trench, iki tane hırka, üç tane tişört. O şekilde geldim yani. Sen de iyi oldun ha. Bu da ikinci el değil mi?
Bu ikinci el, evet.
Aynen. Artık e, dolabımızın yarısı ikinci el oldu. Bence bu çok güzel bir şey.
Evet.
Bugün dışarıya çıkıyoruz. Almamız gereken her şeyi almaya çalışıyoruz ve yine geziniyoruz. Odanın hali içler acısı. Yarın nasıl toplanacağız bilmiyorum. Bir de hep şey olur ya, hiçbir şey almasam bile ilk giderken çok iyi valiz yaparsın ama dönüşünde bir türlü yer olmaz.
İnşallah öyle olmaz.
<laughs> Tokyo kocaman bir teknoloji marketi gibi bir şey. Şimdi biz yine bir yere geldik. Ali makine bakmak istiyor. Yani diyorum ki senin burada sende olmayan, bulamayacağın bir şey yok. Hepsi var. Normalde erkekler alışveriş yaparken kadınları bekler ya. Ben Ali'yi kamera bakarken bekliyorum. Kamera, lens, aparat, bilmem ne, S S D. O yüzden Ali ile gelinebilecek en e, iyi ve aynı zamanda en kötü yer Tokyo. Şu sokağı şimdi size göstereceğim. Burası ne gibi biliyor musunuz? Sirkeci gibi. <laughs> İlla bir kıyaslayacaksın, illa bir yere benzeteceksin. Sirkeci.
Gyoza yemeye geldim. Çünkü bu gezi boyunca sadece bir kere gyoza yedim. Ve ben kızarmış değil de daha çok haşlanmış seviyorum. Kızarmışlar birazcık ağır geliyor. Burada da vegan gyoza varmış. Şimdi onu deneyeceğim. Şöyle genelde tüm mekanlarda tabletten ne yiyeceğinizi seçiyorsunuz. O şekilde sipariş veriyorsunuz. Evet, yemeğim geldi. Birazcık soya sos, chili oil döküyorum biraz. Ben sadece gyoza söyledim ama yanında böyle sıcak bir çorba ve pilav da geldi. Bayağı lezzetli. İçi soya bu arada. Çok beğendim. Yurt dışında yemek yerken ya da genel olarak yemek konusunda hassasiyetleriniz varsa, alerjiniz varsa, et tüketmek istemiyorsanız vesaire çok fazla belki seçenek bulamayabilirsiniz. Yani böyle en meşhur yerler genelde sizin yiyebileceğiniz tarzda belki bir şeyler yapmıyor olabilir. Ama yine de eğer bir şeyin içinde sizin istemediğiniz bir şey varsa çok bariz şekilde söylüyorlar, belirtiyorlar. Veya alerjen listesini genelde tüm restoranlarda bulabiliyorsunuz ve içinde olmasa dahi yapılırken mutfak içinde değmiş olabilir mi? Bu ihtimali bile göz önünde bulunduruyorlar. Mesela biz vegan bir ramen söylediğimizde diğer ramenlerden farklı tabaklarda geliyor. Genel olarak bu konuda çok hassaslar. Yani yurt dışında nereye giderseniz gidin, eğer bir şeye alerjim var, yiyemiyorum dediğiniz anda sizin için elinden gelen her şeyi yapıyorlar ve içinde varsa da daima söylüyorlar. Bu konuda çok açık sözlüler. Keşke bizim ülkemizde de böyle olsa. Maalesef Türkiye'de mesela bir şeye hassasiyetiniz var, yemek istemiyorsunuz. İçinde olmadığını söylüyorlar. Sonra yediğinizde olduğunu fark ettiğinizde şey diyorlar, ama çok az var. Yani hiç yok neredeyse. Bizde böyle kıstaslar var garip şekilde. Hani çok az olması hiç yok neredeyse getiriyoruz ama bence bu konu çok hassas ve gerçekten üstüne titrenmesi gereken, dikkat edilmesi gereken bir şey. Ve yurt dışında nereye gidersek gidelim daima bu hassasiyeti görüyoruz ama kendi ülkemizde maalesef ki tam tersine bu konuda çok üzülüyorum. Yani keşke herkes bu konuda hassas olsa. Diğer tüm konularda olması gerektiği gibi tabii ki de.